Merhaba dostlar. Bugün e, Stuttgart'ta çok güzel, nezih bir e, mekandayız. Güzel bir işletmedeyiz. STARE Café Restaurant. E, güzel aile ortamı, mükemmel bir terası, e, mükemmel bir ortam. Öncelikle bize bu mekanda bu imkanı e, sunan Nuran Sönmez hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Mekanın kapılarını bize açtı. Dostlar, bugünkü konuğumuz e, birçoğunuzun da tanıdığı mükemmel bir ses, mükemmel bir yorum. Rojda Erkol ile beraberiz. Hoş geldin Rojda.
Hoş bulduk.
Yoğun bir temponun içerisinde bize de zaman ayırdın. E, bizi kırmadın. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
İstersen önce seni tanıyanlar var ama tanımayan izleyicilerimiz için kısaca böyle, gerçi sorularımdan zamandan daha iyi tanıyacaklar e, yayın içerisinde ama kısaca alabilirsek.
Olur. Evet. Aynen. Şöyle kısaca tanıtayım kendimi. Ee, Rojda Erkol, Erzincanlıyım aslen. Yaklaşık yani on yıldan fazladır müzikle uğraşıyorum. Ee, üç tane profesyonel olarak klip çalışmam var. Albümüm yok. Bağlamayla uğraşıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde yani hayatım müzikten ibaret diyebilirim.
Erzincanlısın, çok güzel.
Evet.
Benim eşim de Erzincanlı.
Hı, güzel.
Bu arada e, yönetmenimiz Hüseyin Sınırtaş, Hasan Sınırtaş. Onlar da Erzincanlı.
Evet.
Bugün Erzincanlılar kalabalıksınız burada. Rojda, sen e, hem Türkiye'de hem de Avrupa'nın birçok şehrinde e, sahne alan birisi olarak şunu sormak isterim.
Evet.
E, Türkiye'de mi yoksa Avrupa'da mı sanatçı veya müzisyen olmak daha kolay? Artıları eksileri sence neler olabilir?
Bence Avrupa'da daha kolay demeyelim de daha iyi diyelim.
Hı hı.
Yani sahnelerim daha iyi geçiyor, daha yoğun geçiyor. Türkiye'de hemen hemen her yerde birçok türkü bar var, birçok müzisyen var. Buradakiler biraz daha böyle şey hani böyle Türkiye'ye hasret. O yüzden daha fazla talep görüyoruz.
Daha fazla değer.
Evet, daha fazla değer, daha fazla saygı.
E, evet, evet.
Türkiye'de maalesef bu yok.
Hı hı. Peki yaptığın müzik tarzı dışında e, halk müziği yapıyorsun, Kürtçe okuyorsun, Zazaca okuyorsun, başka bir dilde.
Evet, Türk halk müziği. Kürtçe, Zazaca, evet. Başka bir dil yok.
Okey, tamam.
Kürtçe, Zazaca, Türkçe.
Hı hı. Peki Rojda Erkol e, Zazaca, Kürtçe okuyor, halk müziği yapıyor.
Evet.
E, sahnesinde pop müzik de okur mu? E, ne bileyim arabesk okur mu?
Okumaz. Yok, okumaz.
Sanat müziği okur mu? Okumaz.
Hiç tarzım değil.
Tamam.
Yani denemedim.
Hı hı.
Bir tarzda söylemek için bence iyi yapmak lazım. İyi yapamıyorsan hiç okuma.
Hı hı.
<laughs> Bence gerek yok.
Evet, çok güzel. Sen de gayet güzel icra ediyorsun zaten.
Teşekkür ederim.
E, müzisyen bir aileden mi geliyorsun?
Babam bağlama çalıyor, çalıyordu. Babam zaten o ondan heves aldım. Onu kendime örnek aldım. İlk zamanlar o beni böyle çalıştırdı, biraz gösterdi. Sonra işte kendi kendime uğraştım. Kurslara gittim.
Hı hı.
Vesaire vesaire derken yani çok profesyonel değilim bağlamada ama kendimi idare edecek kadar <laughs> çalabiliyorum.
Çok güzel bir enstrüman. Zaten Anadolu'da biliyorsun e, hemen hemen her evde duvarda bir bağlama e, çalınsın çalınmasın dışarıdan gelen birisi illaki o bağlamayı alır çalar.
Bir bağlama vardır. Evet.
O yüzden bir aşinalık orada var.
Alır. Evet, doğru.
Güzel bir kültüre de sahip olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Şanslıyız.
Bence de.
E, peki şöyle bir soru sorsam Rojda, e, hayatında profesyonel olarak müzikle uğraşmasaydın
Ne olurdum? <laughs>
hangi mesleği yapmak isterdin? Hangi mesleği yapardı Rojda?
Hiç düşünmedim ama
Hani ilkokul, ortaokul zamanlarından yola çıkarsak ne olmak isterdi Rojda?
öğretmen olmak isterdim.
Öğretmen.
Evet.
Hı, çok güzel.
Ama yine müzik öğretmeni olurdum.
Eğitimci, müzik öğretmeni.
<laughs>
<laughs> Müzikten ayrılamıyoruz gene aynı şekilde.
Evet.
Şimdi bir diğer konu da e, biliyorsun pandemi süreci.
Evet.
E, pek çok müzisyen arkadaşımız bu süreçte işsiz kaldı. E, daha doğrusu evine ekmek götüremeyen, e, bu süre zarfında e, canını kıyan, intihar eden bir sürü müzisyen arkadaşımız, sanatçı arkadaşımız oldu. Ee, Avrupa'da biraz daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben. Ee, yani sosyal hakların burada biraz daha fazla olduğu için e, Türkiye'de biraz daha zor olduğunu düşünüyorum bu bakımdan.
Evet. Aynen öyle.
Ee, sen bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? Yani seni nasıl etkiledi bu süreç? Neler söylemek istersin?
Yani çok kötüydü. İki yıla yakın çalışmadık. Ee, dediğiniz gibi etrafımızda birçok müzisyen arkadaşımız intihar etti. Bir tanesi çok yakın arkadaşımdı.
Hı hı.
Beraber sahne yapmıştık zamanında. Üç tane çocuğu vardı. Çalışamadığı için kredi borçları, evine ekmek götüremedi. Onun psikolojisiyle intihar etti. Yani çok üzüldü. Çok zor bir süreçti bizim için. Birçok arkadaşım enstrümanına varana kadar sattı. Ki ben de öyle. Ses kayıt cihazlarıma varana kadar falan sattım yani. Çok zor bir süreçti.
Hı hı.
Çalışmadık. Devletten hiçbir destek görmedik. Yani böyle dalga geçer gibi üç ayda bin lira <laughs> falan verdiler. bin T L. Yani bin T L mutfak alışverişini bile karşılamıyor Türkiye'de.
Evet, o da zaten hiçbir şeyi.
Yine şanslıydım. Kirada değildim en azından. Bir kızım var. Ee, ayakta durmaya çalıştık bir şekilde. İki sene çok uzun bir zaman.
Evet.
Atlattık. Zor oldu ama atlattık.
Zorlu bir süreç, evet. Hı hı. Peki Rojda Erkol'un hayatındaki pişmanlıkları desem, yani e, bir şansı olsa neyi değiştirmek isterdi?
Herhalde yani müzisyen olmak isterdim, müzik yapmak isterdim ama şu an icra ettiğim yerlerde olmak istemezdim. Daha farklı yerlerde, ne bileyim böyle konser, daha iyi işler yapmak isterdim, daha iyi albümler yapmak isterdim.
Hı hı.
Yine müzisyen olurdum ama daha iyi yerlerde olmak isterdim.
Bir kızın olduğunu söyledin.
Evet.
Ee, onun müziğe karşı ilgisi yok.
Yok. <laughs> Hiç yok.
<laughs> Ee, Peki buna bağlı olarak e, sen yıllardır bu işi yapıyorsun, bu piyasanın içerisindesin.
Evet.
E, çocuğunun da bu sektörde ilerlemesini ister misin?
Olmasını istemem.
Yoksa farklı bir meslek?
İstemem. Farklı bir meslek yapmasını isterim. Okumasını isterim. Ya tabii ki de kendi ne istiyorsa o mesleği seçer ama müzisyen olmasını istemezdim.
Hı hı.
Çünkü zor bir meslek.
Evet. Müzik sektörü de biliyorsun zaten çok vefasız. Aslında müzik sektörü vefasız değil de çok zor.
Evet. Hele bir kadın olarak çok zor yani bu iş.
Evet. Bu yanımızdaki dostlarımız, e, arkadaş bildiklerimiz aslında biraz da zor.
Evet.
E, kıskançlıklar, çekememezlikler, işte sahneye çıkmasında engel olmalar.
Çok.
E, Rojda Erkol hak ettiği yerde mi sence?
Değil tabii ki de. Yani her insanın tabii ki hedefleri vardır.
Hı hı.
Benim hedeflerim çok farklıydı ama işte biraz maddi imkansızlıklar, biraz e, akılsızlık <laughs> diyelim. Ya daha iyi yerlerde olmak isterdim tabii şu anki olduğum konumda.
Peki sosyal medya ne kadar aktifsin?
Kullanıyorum, aktifim.
Sabah kalktığın zaman direktman e, hemen açıp bakar mıyız? Biliyorsun mesela şimdi e, Facebook, Instagram, Twitter, hatta şimdi yeni e, trend e, TikTok var.
Bakarım. Instagram, evet. TikTok. Saçma.
Bunlarla Rojda ne kadar aktif?
TikTok hiç kullanmadım, kullanmıyorum.
Olmazsa olmazlarından mı?
Bana böyle pek anlamlı bir şey gelmiyor o yüzden.
Hı hı. Ama Facebook ve Instagram
Facebook, Instagram kullanıyorum. Mecbur yani yaptığımız işten dolayı sonuçta reklamlarımızı oradan yapıyoruz.
hı hı. Tabii.
Ee, çalışmalarımızı oradan paylaşıyoruz. Aktifim. Ee, daha çok Instagram'da aktifim. Zaman zaman e, evde akustik çalışmalar yapıyorum. E, bir aranjör arkadaşım var. Kendim bağlamayla çalıyorum, okuyorum. O da Almanya'da, Frankfurt'ta yaşıyor.
Çok güzel.
Ona gönderiyorum. Üstüne altyapı yapıyor, klavye çalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bana geri gönderiyor. Yani böyle sanki stüdyoda okumuş gibi oluyor. Onları paylaşıyorum.
Harika.
Çok e, şu ara çok yapamıyorum biraz işlerin yoğunluğundan dolayı. Çünkü koronadan sonra bildiğin yani patlama oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Koştur, iş güç falan derken fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum o tarz şeyler.
Evet. Sevgili yönetimle rica edelim. E, Rojda'nın sosyal medya hesaplarını altta verebilirsek e, takip etmek, destek olmak isteyen e, dinleyicilere.
Evet.
Sosyal medyada akustik çalışmaların var.
Var.
Hı hı. Bunlardan biraz bahsedelim. Ee, kimlerle çalıştın?
Ee, ilk çalışmalarımı Murtaza Tunç diye bir arkadaşımız var. Kendi stüdyosu var. Aynı zamanda çok iyi bir nefesli kendisi. Balaban, mey, duduk, zurna çalar.
Hı hı. Hı hı.
İlk iki akustik çalışmamı onun orada yapmıştım. Ee, so- daha sonra akustik yapmadım. Profesyonel bir klip yaptım. <clears throat> Peşine iki tane daha yaptım.
Evet. İstersen yönetmenimizden rica edelim. Ee, Erzincan'ın Gülü.
Olur.
Benim de çok severek dinlediğim, e, bir dostumun da benim orada müzisyen dostum da e, eşlik etmiş sevgili Nihat Dağ.
Evet, sevgili Nihat da klarnetiyle renk kattı. Evet, teşekkür ederiz kendisine.
E, nefesine yüreğine sağlık. E, yönetmenimizden rica edelim onu e, gösterebilirsek.
Erzincan'ın gülüymüş o, türkülerin sözüymüş o. Bir gördüm, sevdalandım, ah sazımın teliymiş o. Bir gördüm, sevdalandım, ah sazımın teliymiş o. Ererinde rinde kama, kurban olayım ben sana. Tuzaf delalamın rinde ka, her dilde aşığım sana.
Yazar oldum, söyler oldum, ben gülüme çalar oldum. Kulağımda hep çınlasın, ben sazımda seni buldum. Kulağımda hep çınlasın çene, ben sazımda seni buldum. Ererinde rinde kama, kurban olayım ben sana. Tuzak delalamın rinde ka, erdilde aşığım sana. Tuzak delalamın rinde ka.
Çok güzel. Gerçekten nefesine yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, bu klip çekilirken zorluklar çok zor oldu.
Çok zorluklar oldu. Bayağı evet zor oldu. Erzincan'da çektik klibi.
iki bin yirmide mi çekmiştin?
E, aynen ortalama bir yıl olmadı daha.
Yani aslında tam pandemi süreci içerisinde önce mi?
Pandemiden önceydi. Yani önce derken bir ara bir açılmalar olmuştu ya yazın.
Hı hı.
E, o, o süre zarfında çekmiştik.
Orayı değerlendirdin hemen o sırada.
Yani değerlendirdik.
Evet.
E, bu eseri Sinan Öztürk yaptı. Kendisi de burada Stuttgart'ta yaşıyor.
Evet.
Ona da selam olsun.
Buradan çok çok selamlarımızı gönderiyoruz.
Güzel bir çalışma oldu. Emeğine sağlık. E, klibi sevgili Sinan Güzel çekti. Biz onunla birlikte Erzincan'a gittik. Sadece iki, iki günümüz vardı ve iki günde iki klibi yetiştirmek zorundaydık. Bütün aksilikler bizi buldu. Kalktık, araba bozuldu. Klip işte çekim alanına gittik. Drone düştü, kayboldu. Drone'u bulamadık. Tekrar Gümüşhane'ye geçtik Erzincan'dan bir arkadaştan drone ödünç aldık. Bayağı bütün zorluklar bizi buldu ama sonuçta çektik. Güzel oldu. Hepsinin emeğine sağlık.
Beklediğin e, ilgiyi alabildiğini düşünüyor musun?
Evet, beğenildi.
Hı hı.
Herkes çok beğendi. Güzel tepkiler aldım yani.
Çok güzel. Sevgili Rojda, önümüzdeki e, projelerinden biraz bahsedelim.
Bahsedelim. Ee, şu an bir çalışma yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü iki klibi iki ay arayla peş peşe yayınladık.
Evet.
Daha yayınlanalı altı yedi ay kadar bir süreç oldu. Yeni aslında.
Hı
O yüzden bir süre yeni bir proje yapmayacağım. Ama tabii ki programlarım var. Bu hafta sonu İsviçre'de bir programım var. on beş ve on altısında Zürih'te Evita Türkiye Evi'nde olacağım.
Çok güzel.
Hmm, Sonrasında bir süre zaten Avrupa'da olacağım. Kızımla beraber geldim. Biraz gezme, tatil amaçlı oldu.
Çok güzel, çok tatlı, güzel bir kızın var.
Evet, teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Çok sağ olun.
Ee, Rojda Erkol kendini, yani Rojda Erkol kaprisli midir?
Hiç.
Ee, egoları çok yüksek midir? Yoksa çok mütevazı e, olduğunu mu düşünüyorsun?
Hiç değilim. Yani egolu olduğumu, kaprisli olduğumu düşünmüyorum.
Birçok sanatçıda bu olduğu için e,
Yok. Yani benim öyle diğer insanlardan bir üstünlüğüm olduğunu düşünmüyorum. Bu nedenle kapris falan bana çok ters şeyler.
hı hı.
Mütevazi olduğumu düşünüyorum. Yani çevremdeki arkadaşlarımın birçoğu da beni öyle görürler. Çok severler müzisyen arkadaşlarım.
Gerçekten öylesin de bizi kırmadın çünkü geldin.
Teşekkür ediyorum. Ne demek?
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten o anlamda.
Çok sağ olun.
Arabeskten çok uzağım dedin.
Çok uzağım. Yani dinlerim ama söylemek bana <laughs> göre değil.
Ee, hayatın arabesk olarak değil.
Hiç değil. Genelde monoton.
Hı hı.
Aynı şeyler. Sahne, ev, çocuk.
Hı hı hı.
Bu şekilde gidiyor.
Sevgili Rojda, e, programımızın sonuna geldik. E, sana tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın, geldin.
Ben teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için, ağırladığınız için. Çok sağ olun.
E, son olarak bizi izleyen dostlara, seni seven e, dinleyicilerine neler söylemek istersin?
Herkese çok selamlarımı iletiyorum. Türkiye'deki müzisyen arkadaşlarıma, aileme, çevremdeki herkese selam olsun. Bizleri izledikleri için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Değerli dostlar, e, bugünkü programımızın sonuna geldik. E, sevgili Rojda Erkol bizden beraberdi. E, buradan tekrar STARE Café Restaurant'a çok teşekkür ediyoruz. Nuran Sönmez Hanım'a e, bize bu güzel mekanda bizi ağırladı. Bir sonraki programda e, yeni bir konuk, başka bir e, mekanda yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.